6 Ekim haftası şanslı burçlar gelsin mi? İkizler. Ay İkizler Burcu'nda 10-11 Ekim günleri boyunca ilerleyecek ve sabit yıldızların etkisi bilgelik ve iletişim başarısını senin yanında getirmekte ve dürüstlüğünle, zekanla bu haftanın kazananı sen olabilirsin. Tavsiyem sözünü bilgelikle parlat ve kalpleri kazan diyorum. Ve yaylar, İkinci şanslı sensin. Yönetici gezegeninin Pollux sabit yıldızıyla kavuşumu seni yüceltiyor ve krizlerden öğrenerek, büyüyerek çıkabilirsin. Yeni fikirler ve projeler, seyahatler sana başarı getirirken ruhsal farkındalığının arttığı bir dönem, krizin bilgiyi doğurduğunu algıla ve öğrendiklerini başkalarıyla paylaş. Ve Başaklar, Venüs'ün sabit yıldız etkisi ve Güney Ay düğümüyle kavuşumu senin burcunda ve geçmişteki yapmış olduklarının karşılığını ya alacaksın ya da teste tabi tutulacaksın. Finansal ilişkiler anlamında bu da senin imajını güçlendirecektir ve yolun açık. Eğer bir kapı kapanıyorsa, bir ilişki bitiyorsa iş ya da ilişki açısından daha iyisi önüne serilecektir. Tavsiyem, ne kadar kendin olursan ışığın da o kadar parlayacak. Ve akrepler, yönetici gezegeninizin sabit yıldız kavuşumları içsel şifaya hazırlanmanı katkı sağlıyor. Krizler avantaja çevrilecek ve yönetici gezegeninin Plüton modern etkisi sabit yıldızıyla birlikte küllerinden yeniden doğmana katkı sağlayacak enerjileri aktive ediyor. Sezgiselliğin her geçen gün artıyor. Tavsiyem, yıkılma, çünkü sen yeniden doğuyorsun. Bu senin için bir başlangıç. Ve oğlaklar bu haftanın son şanslı gezegeni. Evet, yönetici gezegeninizin Venüs'te karşıt açısı hafta sonunu zorlayacaktır. Ancak kalıcı kazanımları da beraberinde getirecek. Şefkatli bir liderlik temasıyla güçlenen bir sabit yıldız sizi destekliyor. Kariyerinde uzun vadeli yatırım yapmak için, ilişkilerinde olgunlaşmak için bir fırsat var. Kalbinin sesini dinle diyorum. Evet, bu haftalıkta şanslı gezegenler bu kadar. Beğenmeyi unutmayın. Yorumlara burcunuzu yazın. Görüşürüz.